Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu video ile birlikte yepyeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı Kimyasal Tepkimeler ve Hesaplamalar. Bakın gençler, buraya kadar çoğu videoda ben size şu cümleyi kurdum. Biz TYT kimyaya, TYT netlerimizi artırmak için değil, AYT kimyanın temellerini oluşturabilmek için çalışıyoruz. Hep bunu söyledim ve bunu savundum. Tamam mı? Ve TYT kimyada öyle 3 ünite var ki AYT kimyanın olmazsa olmazı demiştik. Neydi bu 3 konu? Sırayla hatırlayalım. Birincisi atom ve periyodik sistem. İkincisi kimyasal türler arası etkileşimler. Üçüncüsü ise şimdi başlayacağımız kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar. Bakın arkadaşlar, bu 3 TYT konusu AYT'nin olmazsa olmazı. Bu 3 konuyu halletmeden AYT kimyaya başlamıyorsunuz. Bu 3 konuyu hallettikten sonra ise artık AYT'de çok güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi AYT kimya için önemli olan 3. konumuza başlıyoruz. Kimyasal tepkimeler. Kimyasal tepkime neydi? Kimyasal türler arası etkileşimlerde de bahsetmiştik. İşte demirin paslanması, meyvenin çürümesi, yaprakların sararması, bunlar kimyasal değişimlerdi. Kimyasal değişimlerin gerçekleştiği tepkimelere ise biz kimyasal tepkimeler diyorduk. Peki kimyasal tepkime denklemi nedir diye soracak olursam nasıl bir cevap verirsiniz? Ya da kimyasal tepkime denklemini birlikte mi görsek? Kimyasal tepkime denklemi şudur arkadaşlar. Tepkime oku tepkimenin yönünü gösterir. Okun solundaki maddeler reaktifler, yani tepkimeye girenler ya da harcananlar, sağındakiler ise ürünler olarak nitelendirilir. Bakın kimyasal tepkime tam olarak şu yeşil alandaki gibi oluyor. Sol tarafta tepkimeye giren maddeler yazılıyor, tamam mı? Bunun bir diğer ismi reaktif. Reaktif ifadesini duyduğunda tepkimeye girenler olarak da anlayacaksın. Tamam mı? Girenler. Sonra tepkimeye girenleri bir ok ile şu şekilde tek yönlü bir ok ile ürünlere doğru götürüyorsun. Tamam mı? Tepkimeye girdi. Bak burada magnezyum ve HCl var. Tepkimeye girdi. Yeni bir madde oluşturdular. İşte buraya da ürünler diyoruz. Tamam mı? Kimyasal tepkimelerde değişen özellikler vardır. Değişmeyen özellikler vardır. Şimdi bu tepkime gerçekleştiğinde hangi özelliklerimiz değişmez?
Hocam diye soracak olursan onlar da burada yazıyor. Toplam atom sayısı ve cinsi hiçbir zaman değişmez kimyasal tepkimelerde. Bakın sol tarafta magnezyum ve HCl vardı. Sağ tarafa bakıyorsunuz yine magnezyum var. HCl yok ama HCl'nin içerisinde bulunan H ve Cl atomları yine var. Tamam mı? Toplam tanecik sayısı. Bak bu cümle de çok önemli çünkü bundan sonra kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi diyeceğiz. Tam olarak şuradaki cümleyi kullanaraktan biz kimyasal tepkimelerimizi denkleştireceğiz. Toplam tanecik sayısı, atom, proton, elektron bunlar hiçbir zaman değişmiyor. Solda kaç tane magnezyum varsa sağda da o kadar magnezyum olması gerekiyor. Toplam elektriksel yük, yani sol taraftakiden yükü, örneğin şurada H artı OH eksi dediğin tepkimeye girdi, H2O'yu oluşturdu. Şu yükler var ya, bunların toplamı da değişmez. Artı 1 eksi 1 daha 0 yaptı. Sağ tarafta da hiçbir şey yazmıyor, 0. Bak bu da değişmedi. Toplam kütle, toplam enerji, çekirdeğin kararlılığı bunlar değişmez arkadaşlar. Peki hocam değişmezleri anladım. Çok güzel. Değişmezleri anladıysan zaten büyük bir kısmı halletmişsin demektir. Değişebilecek olanlar ya da değişenler nelerdir? Atom hacmi ya da yarıçapı değişebilir arkadaşlar. Çünkü elektron alışverişi var ortada. Değişebilir diyorum. Değişmediği durumlar olur mu? Olabilir belki. Atomların elektron sayıları ve dizilişleri değişebilir gençler. Toplam potansiyel enerji, enerji alır ya da verirsin değişebilir. Toplam mol sayısı solda 5 mol olur, sağda 5-6 mol olur, değişebilir. Ama bakın toplam kütle değişmez. Burası farklı şeyler, karıştırmayın. Toplam kütle değişmiyor ama toplam mol sayısı değişebiliyor. Bak buna da örnek vereyim. Örneğin H2 artı 3N2 tepkimeye girsin. 2NH3 oluştursun. Buradan 1 mol, buradan 3 mol girdiyse buradan da 2 mol çıkacak ki ben bunu ilerleyen derslerde daha da iyi anlatacağım size. Toplam 4 mol varken 2 mole düştü. Toplam mol sayısı değişebiliyormuş. Molekül sayısı değişebilir. Bak burada 1 molekül, şurada 3, toplam 4 molekül varken 2 moleküle değişti. Molekülün türü de değişebilir. Bak sol tarafta H2 molekülü vardı. Sağ tarafta artık NH3 molekülü oluştu. Molekül türü de değişti. Maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri de değişir arkadaşlar. Tamam mı? Bir de bu tepkime denklemlerinin hemen başında ya da sonunda şu parantezde farklı farklı ifadeler yer alıyor. Bunlar ne demek? Bakın şurada arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Parantez içerisinde katı, sıvı, suda, AQ gibi şeyler yazıyorsa bu maddenin fiziksel halini verir. Bak burada da yazmışız. Reaktiflerin ve ürünlerin fiziksel halleri parantez içerisinde yazılır. Gazlar G, sıvılar için S ve katılar için K kullanılıyor. Suda çözülmüş maddeler için suda ya da AQ. Çok sık kullandığımız bir tabir AQ. Ağzını kırayım. Değil mi? Tepkimelerin çürümesi için gerek... Pardon. Bu ne ya? Birden kafa farklı yere gitti. Bu kısaltmalar böyle arkadaşlar. Bir de tepkimelerin yürümesi için, yani gerçekleşmesi için basınç değişimi ya da sıcaklık değişimi ya da katalizör gibi şeyler varsa onlar da şu okun üzerine yazılır. Tamam mı? Bir kimyasal tepkimenin olup olmadığını nasıl anlayabilirsin? Aslında bunu yine kimyasal türler arası etkileşimlerde kısaca özetlemiştik. Kimyasal tepkimelerde renk değişimi, çökelti oluşumu, gaz çıkışı, iletkenlik değişimi, ısı değişimi gibi olaylar görüyorsan kimyasal bir tepkime gerçekleşiyordur diyebiliriz. Tamam mı? Burada iki tane sorumuz var. Onlara bakalım sırayla. Aşağıdaki olaylardan hangileri gerçekleşirken kimyasal bir değişim olur? Kolonyanın buharlaşması. Arkadaşlar yine kimyasal türler arası etkileşimlerden hatırlarsınız. Hal değişim olayları fiziksel olaydı. Buharlaşma, yoğuşma, erime, ondan sonra donma, süblimleşme, bunlar fiziksel olaylardı. Bak hal değişim var, hal değişim var. Kar yağması yine fiziksel bir hal değişim var. Şekerin suda çözülmesi, çözünme olayları, özellikle şekerin, tuzun çözülmeleri genellikle fiziksel olaylarda. Ancak asitlerin çözülmesi, işte metalde çözülmesi, onlar kimyasal özelliklerde, yine hatırlarsın burayı. Şekerin suda çözülmesi yine fiziksel bir olay. Ancak kabartma tozuna limon damlatılması kimyasal bir olaydır. Çünkü limonda asit vardır. Asitle kabartma tozu tepkimeye girer ve burada bir kimyasal değişim gerçekleşir. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci örnek. Kimyasal tepkimelerde aşağıdakilerden hangisinde bir değişim olabilir diyor. Şimdi toplam kütle daima korunur. Toplam elektron sayısı, toplam atom sayısı, toplam atom türü, bunların hepsi korunur arkadaşlar. Ancak toplam mol sayısı değişebilir. Toplam kütle ile toplam mol sayısı aynı değildi. Bunu vurguladım. Toplam kütle korunuyor ama toplam atom sayısı değişebilir. Tamam. Şimdi buraya kadar tepkime nedir? Bunu gördük. Bir de bunların denkleştirilmesi var arkadaşlar. Size her zaman böyle güllük gülistanlık bir tepkime verilmez. Bazen öyle bir tepkime verir ki bunu denkleştir der. Tamam mı? Peki denkleştirme yaparken nasıl yapacağız? Şimdi gençler, hani dedik ya bir tane cümlemiz var. O cümle üzerinden size anlatacağım. Örneğin ne olsun?
C3H8 artı O2'den CO2 artı H2 oluşsun. Bakın size böyle bir tepkime verdiğinde sizin ilk yapmanız gereken işlem sol taraftaki atom türü ve sayısı ile sağ taraftaki atom türü ve sayısı aynı mı ona bakmak. Çünkü ben size dedim ki kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur. Bak şimdi solda 3 tane karbon var. Sağda kaç tane karbon var? Bir tane karbon var. Eşit mi? Değil. O zaman bu tepkime denk bir tepkime değil. Bunu denkleştirmelisiniz arkadaşlar. Tamam mı? Veya hidrojene bak. Solda 8 tane hidrojen var. Sağda 2 tane hidrojen var. Eşit mi? Değil. Bunu eşit hale getireceksiniz. Tamam mı? Hocam ben bunu nasıl eşit hale getireceğim? Birkaç tane küçük kuralımız var. Önce bu kuralları vereyim. Ondan sonra birlikte bunları denk hale getirelim. Kurallar şunlar arkadaşlar. Denklemdeki bileşiklerden en çok atom içeren maddenin katsayısı 1 kabul edilir. Mesela sol tarafta şurada çok fazla atom var. 8 tane hidrojen, bir tane karbon var. İşte atom sayısı fazla olanı genellikle 1 kabul edin. Tamam mı? 1. Diğer element ve bileşiklerin katsayıları da buna göre bulunur. Tek atomlu elementlerin işte Cu, F, Hg gibi tek atomlu elementlerin ya da bileşiklerin katsayıları kesirli sayı olamaz. Yani sen getirip de suyun başına 1 bölü 2 yazamazsın ya da 3 bölü 2 yazamazsın. Tamam mı? Bileşikler ve tek atomlu elementler kesirli katsayı almıyor. Tamam mı? Ancak moleküler elementler, bak moleküler bileşikler demiyorum. Şu nedir? Moleküler bir bileşiktir. Bu değil. Bileşik hiçbir şekilde kesirli almıyor. Ancak moleküler elementler kesirli sayılarla ifade edilebilir. Tamam mı? Denkleştirme sırasında elementler en sona bırakılır demiş. Kesirli sayılarda işlem yapmamak için tepkime uygun katsayılarla çarpılarak tam sayıya da çevrilebilir. Örneğin şurası denk bir tepkime. Solda 2 tane hidrojen var. Sağda da 2 tane hidrojen var. Solda 1 bölü 2 çarpı 2'den toplam 1 oksijen var. Sağda da 1 oksijen var. Bak şu an bu denk bir tepkime. Ancak hocam ben işlemlerde kesirli sayılarla uğraşmak istemiyorum dersen bu tepkimenin tamamını tam sayıya çevirebilirsin. Nasıl tam sayıya çevirirsin? İşte 2 ile çarparsam her birinin başını 2 ile çarp. 2H2 yaptı. 1 bölü 2 ile 2 çarparsam 1 yapar. 1 ile 2 çarparsan 2 yapar. Yani yukarıdaki tepkime ile aşağıdaki tepkime aynı tepkime olur. Şimdi arkadaşlar Ben size bir de şöyle bir kısa yol daha vereyim. Bir kimyasal tepkimeyi denkleştirirken şu sıraya göre denkleştirebilirsin. Maho kuralına göre. Bu Maho kuralı ne demek? Önce metalleri denkleştir. Tamam mı? Ardına ametalleri, sonra hidrojeni, en sonsa oksijeni denkleştirmek demek. Tamam mı? Bu sıralamaya göre kimyasal tepkimeler denkleştirebilirsin. Maho en son oksijeni koyuyormuşsun. Okey. Bir kimyasal tepkimeyi doğru mu denkleştirdin ya da yanlış mı denkleştirdin sağlamasını yapmak istiyorsan sana pratik bir yöntem vereyim. Oksijenlerin sayılarına bak. Eğer oksijenlerin sayısını doğru yerleştirdiysen, eşitse sağdaki ve soldaki oksijen sayısı, sen o soruyu doğru yapmışsın demektir. Eğer tereddüde düştüğün bir an olursa, yani ben tepkimeye denkleştirdim hocam ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum diyorsan, tamam mı? Oksijen sayılarına bakıyorsun. Sağ ve soldaki oksijen sayısı eşitse doğru denkleştirmişsin demektir. Eşit değilse yanlış denkleştirmişsindir. Bir daha denkleştirme yap. Bu da senin için pratik bir yöntem olsun. Şimdi denkleştirmeler de böyleydi arkadaşlar. Artık soru çözümüne geçiyoruz. Konu anlatımı bitti. ÖSYM buradan geçtiğimiz yıllarda soru sordu. Veya yazılılarda burayla alakalı zaten çok fazla soruya muhatap olacaksınız. Yani bizim için oldukça önemli bir kısımdır aslında kimyasal tepkime denkleştirmeleri. Örnek 3'te başlayalım. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde oksijen molekülünün katsayısı kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar atom sayısı fazla olanı katsayısı 1 olarak belirliyordum. Şurada atom sayısı fazla olan C3H8 var. Bunun katsayısını 1 yazdım. Kuralım ne? Maho. Önce metal. Metal var mı tepkimede? Yok hocam. Çok güzel. Sonra ametal. Ametal olarak ne var? Karbon var. O zaman karbondan sayılarını eşitleyeceğim. 3 karbon var. 1 çarpı 3'ten 3 karbon var solda. Sağda da 3 karbon olması için getirip şuraya 3'ü yazıyorum. Karbonlar eşit mi? Eşit. Sırada hidrojenler var. 1 çarpı 8'den solda 8 tane hidrojen var. Sağda da 8 tane hidrojen olması için getirdim buraya 4 yazdım. 4 kere 2 8 yaptı. Tamam mı? En sonsa oksijenler var. 3 çarpı 2'den 6 oksijen burada var. 4 çarpı 1'den 4 oksijen de burada var. Toplam sağ tarafta 10 tane oksijen var. Sol tarafta da 10 tane oksijen olması için getiriyorum. O 2'nin başına 5 yazıyorum. 5 kere 2 10 yaptı. Bulduk mu? Bulduk. Cevabımız kaçmış? 5 hocam. Çok güzel.
Gelin şimdi dördüncü soruya. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkime, bak bazen size böyle denkleştirilmiş tepkime verip bir tane madde yerine X yazar. O X'i de sorabilir. Bu soruda olduğu gibi. Bu sorular da güzel sorulardır. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkime denkleminde X ile gösterilen maddenin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakacaksınız. Ne dedik? Toplam atom sayısı ve türü korunur. Türü koruyacağız. Solda bakır var, Cu var bir tane. Sağda da Cu var. Bunda bir sıkıntı yok. Solda 4 çarpı 1'den 4 hidrojen var. Sağda da 2 çarpı 2'den 4 hidrojen var. Hidrojen de korunmuş. Solda azot var. 4 tane. Sağda azot var mı? Hocam 2 tane burada var. 2 çarpı 1'den 2 burada var ama 4 tane olması lazım. Demek ki X'in içerisinde azot var arkadaşlar. Katsayısı 2'ye 2 kere 4 azot etti. Bunu bulduk. Bunu da eşitledik. Oksijene bak. Solda 4 çarpı 3'ten 12 oksijen var. Sağda da 12 oksijen olması lazım. 2 çarpı 3'ten 6 burada var. 2 çarpı 1'den 2 burada var. Toplam 8 yaptı. 4 oksijenimiz eksik. Eğer ben N'in yanına 2 tane oksijen koyarsam katsayı 2 ya 2 kere 2'den 4 oksijen yapar. Sağ taraftaki oksijen sayısını da 12 etmez miyim? Ederdim hocam. Evet. Cevabımız o zaman NO2 olacak. X'imiz NO2'ymiş. Bu şekilde yapıyorsun. Şimdi bunları pekiştirmek lazım arkadaşlar. Bu verdiğim kuralları bol bol uygulayarak pekiştirmen gerekiyor ki bundan sonraki konularda rahat edersin. Şimdi burada çok fazla uygulama var. 20 tane uygulama var. Bunların hepsini çözmeni istiyorum senden. Bunlar birkaç tanesi ben çözeceğim yine. Seni yalnız bırakmayacağım ama hepsini çözmeyeceğim. Nasıl olduğunu, temel felsefesini kavra. Ondan sonrasını sen getirirsin zaten. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi Maho kuralımızı en yukarı yazalım. Sen de yaz defterinin köşesine ya da fasikülün yukarısına yaz şöyle Maho diye. Tamam mı? Önce metal varsa metal, sonra metal. Metal var mı? Yok. Ametalde karbon var. Solda 2 tane karbon var. Sağda da 2 karbon olması lazım. Şuraya 2 ile çarptım o zaman. Solda kaç hidrojen var? 1 hidrojen burada. 5 hidrojen de burada. 6. Sağda da 6 olması için şuraya 3 ile çarptım. Sağda 4 çarpı 2'den 4 oksijen burada. 3 çarpı 1'den 3 oksijen de burada. Toplam 7 oksijen var. Solda da 7 oksijen olması lazım. Burada bir tane var. Şuraya da 3 ile çarparsam 6 da burası eder. Topladığın zaman 7 oksijen yapar. Denkleştirdik mi? Denkleştirdik. Olay bu işte. Tamam. Dördüncü soruya bakalım. Maho kuralımıza göre ilerliyoruz. Önce metaller. F biliyorsun bir demir. Demir de metaldi. Önce F'mizi eşitleyelim. Solda 2 tane F var. Sağda da 2 tane F olması için şuraya 2 ile çarptım. Tamam mı? Şunun katsayısını 1 olarak belirledim.
Ardına klorlar, ametaller çünkü. 2 çarpı 3'ten 6 klor var sağda. Burada da 6 tane olması için getirdim başına 6 yazdım. Sonra hidrojenler. Solda 6 tane hidrojen var. Sağda da 6 tane hidrojen olması için 3 yazdım. Bak her şeyin başına bir şey yazdık. Bakalım oksijen sayıları eşit mi? Sağ tarafta 3 oksijen var. Solda da 3 oksijen oldu. Eşit oldu. Bunu da denkleştirmiş olduk gençler. Tamam. Şu 9. soruya bakalım. Solda kalsiyum bir tane, sağda 3 tane. Şuraya getirdim 3 yazdım. Ama önce metalleri denkleştiriyorum. Ardından fosforu denkleştirelim. Şu P A metali. 2 tane var bak. 2 kere 1 2. Sağdaki var. Solda 2 olması için getirdim şuraya 2 yazdım. Eyvallah. Sırada hidrojenler var. 2 çarpı 1'den 2 hidrojen. Bir 3'te daha çarptın 6 tane hidrojen burada var. 2 kere 3'ten 6 hidrojen de burada var. Solda 12 tane var. Sağda da 12 tane olması lazım. O yüzden getirip bunun da başına 6 yazıyorum. Tamam mı? Oksijen sayılarıma bakalım. 6 çarpı 1'den 6 oksijen burada. 2 kere 4'ten 8 oksijen burada. Sağ tarafta toplamda 14 oksijen var. Sol tarafa bakıyorum. 2 çarpı 1'den 2, 3 ile daha çarp 6. 6 oksijen burada. 2 çarpı 4'ten 8 oksijen de burada. Topladığın zaman 14 oksijen de burada var. Eşit mi? Eşit. Demek ki tepkime denkleştirilmesi bu kadarmış. Tamam. Bitti arkadaşlar. 10. soruya bakın. S'den 8, F'den 2 var. Sağ tarafta da 8 tane F olması, S olması için şuraya getirip 8 yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? 8 kere 6 kaç yapar? 48 mi yapar? 48. 48 olması için de şuraya 24 yazarsınız. Olur, biter. Tamam. Diğerlerinin denkleştirmesini de size bırakıyorum. Yani bunları yapabileceğinizi düşünüyorum. Yaparsınız. Şurada test var. Bu testi birlikte çözelim. Test 1. Birinci sorumuz, yukarıdaki denkleştirilmiş tepkime denkleminde gösterilen X kimyasal türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın arkadaşlar, yukarıda böyle artılı eksili bir şey verdi diye kafanız karışmasın. Önce atom sayısını koru ve türünü koru. Sol tarafta 6 demir var, sağda da 6 demir var. Sıkıntı yok. Gitti bu demirler. Sağ tarafta 2 tane krom var. Sol tarafta krom yok. Demek ki X'in içerisinde 2 tane krom var. Hocam niye başına yazmadık diye altına yazdık? Çünkü başına hiçbir şey yazmamış. 2 tane olması lazım. 2 tane yazdım.
CR'ler de gitti. Solda 14 tane hidrojen var. Sağda 7 çarpı 4'ten 14 hidrojen var. Hidrojenlerde bir sıkıntı yok. Oksijene bak, 2 çarpı 1'den 7, pardon 7 çarpı 1'den 7 oksijen var sağda. Solda oksijen yok. Demek ki bunun içerisinde 7 tane de oksijen var. Bitti mi? Bitmedi. Toplam atom sayısı, atom türü ve elektron sayısı. Elektron sayısı da korunuyordu. Elektron sayısını da kontrol edeceğiz. Niye? Artı eksi şeyler var. 6 çarpı 2'den burası artı 12. Tamam mı? Yükümüz. 14 çarpı 1'den artı 14. Tamam mı? Ne yaptı? Toplam artı 24 yük, pardon 26 yük yaptı sol taraf. Sağ tarafa bak. 6 çarpı 3'ten artı 18. 2 çarpı 3'ten artı 6. 7 çarpı üzerinde hiçbir şey yazmıyorsa 0 zaten. Burayı topla. 24 mi yaptı? Artı 24. Sağ taraftakinden yükü sol taraf eşit mi? Değil hocam. Ne yapacağız? 24'e 24 eşit diyelim. Nasıl eşit diyelim? Eğer x'in katsayısı eksi 2 olsaydı 26 ile eksi 2 toplarsak 24 yapardı. 24'e 24 eşit olurdu. Demek ki x'in katsayısı pardon yükü eksi 2'ymiş. Cevabımız nerede? E seçeneğinde. İkinci soru çıkmış soruydu. Güzel bir soru. Bir bakalım çözebilecek misiniz? Siz kendiniz bir uğraşın. Ben es geçiyorum biliyorsunuz. <laughs> Çıkmış soruları. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkime denkleminde yer alan X ve Y sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta 6 tane pardon 3 tane karbon var. Solda da 3 tane karbon olması lazım. Bu yüzden X'in katsayısı kaç olur? 3 olur. Yani X'imiz 3. Çok net. Sağ tarafta 4 çarpı 2'den 8 hidrojen var. Tamam mı? Sol tarafta da 8 olması lazım. 6 burada. 8 olabilmesi için Y'nin kaç olması gerekir? 2 mi olması lazım? He, tamam 2 oldu. Muhtemelen denk oldu. Oksijen sayılarına bak. Burada 8 oksijen. 2 de burada. Toplam 10 oksijen var. Sağ tarafta da 10 tane varsa doğru denkleştirdik demektir. 3 kere 2'den 6, 4 de burada 10. Evet doğru denkleştirmişiz. X 3, Y kaç? 2. X ve Y sayıların toplamı, sayıların toplamı kaç olur diye sormuş. 5 olur cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. Kimyasal bir tepkimede yer alan X, Y, Z maddelerin mol sayılarının zamanla grafikteki gibi değişimi verilmiştir. Buna göre tepkime denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar aslında bu soruyu ilerleyen konularda çözsek daha sağlıklı olur. Orada çok daha net anlarsınız. Burada hızlıdan anlatayım. Tamam mı? Hani böyle çok kafana yatmadıysa da sorun değil. Çünkü bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Biraz erken bir soru olmuş diyebiliriz sizin için. İlerleyen zamanlarda bir daha çözeceğim. Daha da pekiştirerek çözeceğim. Çünkü önemli soru tipleri bunlar. Bakın şimdi. Başlangıçta sıfır olanlar sonradan oluşmuş demektir. Yani ürün demektir. Bak başlangıçta sıfırmış, sonradan oluşmuş. Ne bu? Z. Demek ki tepkimenin sağ tarafında Z olacak. Başlangıçta sıfır, zaman sıfırken olan maddelerse giren maddelerdir. Onlar hangisi? X ve Y gördüğün gibi. X ve Y de tepkimeye girmiş. Tamam mı?
Sonra değişim miktarına bakıyorsunuz. Okey. Mantığını dediğim gibi ileride anlatacağım. Şimdilik sadece bu soruyu çözmelik görün yeterli. X 0,8'den 0,2'ye ne kadar değişmiş? 0,6 değişmiş hocam. Çok güzel. Y 0,7'den 0,3'e ne kadar değişmiş? 0,4 değişmiş hocam. Çok iyi. Z 0'dan 4'e ne kadar değişmiş? 0,4 değişmiş. Arkadaşlar bunları tam sayı haline getirip başa yazıyorsunuz. Her birini 0,2'ye bölsem 0,2'ye bölsem 3 yapar. 0,2'ye bölsem 2 yapar. 0,2'ye bölsem 2 yapar. Cevabımız B seçeneği çıkar. Tamam mı? Tam sayı yapıp başa koyuyorsun. Mantığını dediğim gibi diğer derslerde anlatacağım. Biraz erken sorduğumuz bir soru olmuş. Beşinci soru. Yukarıdaki denkleştirilmiş tepkime denkleminde X ve Y'nin sayısal değerler çarpımı aşağıdakilerden hangisinden doğru olarak verilmiştir diyor. Bakın arkadaşlar solda 5 tane SN var. Sağda da 5 tane SN olması için bir kere X'in katsayısı 5 olmalı değil mi? Şimdi soldaki yükü topluyoruz. 5 çarpı 2'den 10 yapıyor. Artı 10. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2. 16 çarpı 1'den artı 16. Topladığın zaman ne yapar? Eksi 2 16 daha 14, 10 daha 24. Sol tarafın yükü artı 24. Sağ tarafın yükünü de artı 24 yapacağız. 2 kere 2'den 4. Buranın 2 0. 24 olması için şuradan da artı 20 mi gelmesi lazım? 5'i kaçla çarparsak artı 20 yapar? Artı 4 ile. He. X5 Y ne? 4. Çarptın, X, Y çarpımını soruyor sana. 5 çarpı 4'ten cevap 20 çıkar. Okey. Bu da bizim son sorumuz. 6. soru. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayılar toplamı kaç olur? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar biraz zor gibi görünüyor bu. Çünkü sol tarafta klor 3, sağ tarafta klor 1. Ben tutup burayı 3 ile çarpsam sodyum 3 olacak. Buradaki sodyum 2 olacak. He, biraz zor gibi duruyor. Burada uğraşacaksınız. Değer vereceksiniz. Yapacak bir şey yok. Bakın. Şurayı ben 2 ile çarpsam. Yani 3 ile 2'nin ortak nokta şeyi ne? Katı kaç? 6. Yani ben şu tarafta 6 da eşitlesem. Şurayı 2 ile çarpsam. Bizmut 2 ile çarptım. B'yi. Şurayı. Burayı 2 tane 2 ile çarptıysam buradaki B'nin dik olması lazım. Burayı da 2 ile çarptım. Klor kaç oldu? 2 kere 3'ten 6. Şuraya da 6 ile çarparsam buradaki klor sayısı da 6 olur. Sodyum kaç oldu? 6. Soldakinin de 6 olması için buraya 3 ile çarparım. Bak çok güzel oldu. Sodyum da 6 oldu. Kükürde bak S'lere 3 çarpı 1'den 3. Sağda da 3 tane olması için getirdim. Buraya 3 ile çarptım. Çok iyi. Hidrojen sayılarına bakalım. 3 kere 2 6.
2 çarpı 3'ten 6 hidrojen de burada var. Toplam 12 hidrojen var. Solda da 12 hidrojen olması için getirdim. Bunun da başına 6 yazdım. Okey. Şu an denkleştirdim gibi sanki. Doğru yapıp yapmadığımı anlamak için oksijen sayılarına bakıyorum. Sol tarafta 6 çarpı 1'den 6 oksijen var. Sağ tarafta 2 çarpı 1'den 2, 3'te de 2 çarpı 6 oksijen de sağda var. Demek ki doğru denkleştirdim. Bana neyi soruyordu? Ürünlerin katsayıları toplamı. Ürünlerimizin katsayıları toplamı şunların toplamı yapar. 2, 6 daha 8, 3 daha 11. Cevabımız A seçeneği. Evet gençler. Güzel bir giriş oldu. Diğer derste tepkime türleri diyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.